Evet değerli izleyenler, Bursa Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız Mutsal Mini Rulo Balya makine sponsorluğunda devam ediyor efendim. Bu seferki röportajımızı Sakarya'dan katılan firmamız FORMİKS Makina ve Sayın Hicri Acar ile beraberiz. Hicri Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Hayırlı fuarlar diliyoruz.
Sağ olun.
FORMİKS olarak çalışmalarımız nasıl gidiyor?
Evet.
Sirkeci makineyle işbirliği yaptınız. Aynı zamanda Mutsal'ın da bölge bayiliğini yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Onun dışında Formix'te neler var sizlerden dinleyelim efendim.
Evet. Hı hı. Öncelikle Formix'i tekrar tanıtalım. FORMİKS şu anda ikinci yılını doldurdu.
Hayırlı olsun.
Gayet güzel gidiyor. Projelerle, yeni ürünlerle, bölgelerle başarılı geçiyor. Formix'te neler var? Biz çözüm ortağı bir firmasıyız. Öncelikle ürünlerimizden bahsetmemiz gerekirse işte mini rulo balya makinamız var. Bu balya makinesi Türkiye'nin yarısına müşterilerimize buluşturuyoruz. Eğitimlerini veriyoruz, çalıştırıyoruz arazisinde, balyalarını bağlıyoruz, teslim ediyoruz. Müşteri memnuniyetini kazandıktan sonra geri dönüş yapıyoruz. Diğer ürünümüz yem karma grubu. Yem karma grubunda da 1 metreküpten başlayıp 20 metreküpe kadar yem karma makinelerimiz var. Yeni bir ürünümüzden bahsedeyim yem karma demişken. 3 metreküp sabit, sadece elektrikle çalışan ürünümüz var. Yani bu şu anda çok yeni bir ürün.
3 metre.
Şu anda piyasayı biz de biliyoruz, hani mazotun ve işte yakıt giderlerinin fazla olduğu bir dönemde elektriğe ihtiyaç var. Bundan dolayı biz böyle bir makine tasarladık, geliştirdik. Sabit 3, 5, 6 metreküp ürünümüz mevcut. Yani biz bunu tanıtmaya başladık ve gayet de olumlu sonuçlar almaya başladık.
Yani
Müşterilerimizden dönüş almaya başladık bununla ilgili.
Mutsal balyayı alan 3 metreküpü de alır herhalde.
Evet. Evet, alıyor şu anda.
Maşallah.
Sonrasında biz sağım gruplarıyla, çiftliklerle ilgileniyoruz. Komple çiftlik kurulumu yapıyoruz. Çiftliğin tüm ihtiyacını, yani bize makine ekipmanını almak istediği zaman bize başvurabilir. Biz aynı zamanda kendisine proje anlamında da destek veriyoruz. Son kurulumunu bitirip teslim ediyoruz. Sonrasında diğer ürünümüze geçersek, kendi ekipmanımız olarak salça makinesi ürettik. Salça makinamız var.
Maşallah.
Saatte 300 kilo ürün çıkarabilen domates, biber, kuşburnu bu tür ürünleri yapabilirler. Hamur yoğurma makinamız var ürün gamımızda. Biçme makinamız var yine Mutsal'ın. Biçme makinesini de Türkiye'nin her tarafına satabiliyoruz. Evet. Ürün gamlarımız böyle.
Evet. Çiftlik ekipmanları dediniz. Çiftlik ekipmanlarında süt soğutma tanklarından tutun da bütün sağmaneyi de kurabiliyor muyuz?
Evet. Evet. Evet, çiftlik ekipmanını biraz daha açalım o zaman. Biz Kurtsan'ın bölge bayiliğini yapıyoruz Sakarya bölgesinde.
Aynı zamanda.
Ve sağmanelerde de tüm Türkiye çalışıyoruz. Sağmane gruplarını kuruyoruz.
Soğutma tankını, içindeki ekipmanları tamamıyla veriyoruz. İçinde de yine soğutma tankı da var. Soğutma tankı kapasitesi de 125 litreden başlayıp 20 bin litreye kadar yine devam ediyor. Soğutma tanklarında Setoy'un bölge bayiliği ve Türkiye'nin diğer illerinde de bayiliklerimiz var.
Maşallah, bayağı bir geniş alanda çalışmalarınız devam ediyor.
Evet, evet,
Sizler de Bursa Fuarı'nın müdavimlerindensiniz. Bu sene katılım zayıf ama fuar yorumlarınızı da dinlemek isterim.
evet. Şöyle yani biz geçen sene de memnun ayrıldık buradan.
Hı hı.
Yani katılımcı da yine bu kadar biraz daha fazlaydı. Bu sene biraz daha düşmüş vaziyette ama biz memnunuz müşteri açısından. Hani biz nokta atışlı gidiyoruz genelde. Bize gelen müşteriler hep tanıdığımız insanlar ve yeniler de geliyor tabii ki. Tanıdığımız insanlar bizi burada gördüğü zaman mutlu oluyor. Biz de onları görünce mutlu oluyoruz açıkçası.
Evet, yani gezen tilki yatan aslandan iyidir.
Evet, evet,
Sakarya merkezli olduğunuz için de zaten bölgeyi dolaşıyorsunuz.
evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Hicri Bey.
Rica ederiz.
Son bir mesajınız varsa zaten akşam da beraber olacağız nasip olursa.
Evet inşallah. Yayınımız var akşam da. İzlemelerini isteriz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Görüşürüz.
Evet değerli izleyenler, Hicri Acar, FORMİKS Makine, kendilerine teşekkür ediyoruz. Efendim, Mutsal Mini Rulo Balya'nın sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız, stand ziyaretleri ve röportajlarımızla devam ediyor.